Herkese merhaba, yeni videoda birlikteyiz. Bu videoda yanı başımda Monster Tulpar T6 yer alıyor ve bu dizüstü bilgisayar modeli Monster dizüstü bilgisayarlar içerisinde ekranıyla farklı bir yere konumlandırılmayı hak ediyor. Monster Tulpar T6 16 inçlik ekranında 2K çözünürlük ve 165 Hz tarama hızına sahip. Hem oyunculuk hem de ekranda fazla şey görmeniz gereken uygulamalarda oldukça işinizi kolaylaştıracak bir ekran çünkü 16:10 formatta. Bu sayede dikeyde de daha fazla alan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda ekran sRGB renk gamutunu %100 kapsıyor. Oyunlarda çok yeterli ama profesyonel uygulamalarda kullanacaksanız harici bir ekranla desteklemek isteyebilirsiniz. Çünkü burada 10 bit milyar renk gösteren ekranlar tercih ediliyor. 8 bit bir ekranla gelmekte. Şimdi yüksek çözünürlük diyorum, yüksek tarama hızı diyorum. Monster dizüstü bilgisayardayız. Monster dizüstü bilgisayarları oyuncular veya ağır mühendislik uygulamalarında çalışacaklar tercih ediyor daha çok. İyi bir GPU ile beslenmeli ki bu ekran, hakkını verebilin. İçerisinde Nvidia RTX 4070 yer almakta. Nvidia RTX 4070 şu anda bütün oyunlar için fazlasıyla yeterli ve GPU odaklı uygulamalarda da yüksek performans alacağınızı garantileyen GPU'lardan bir tanesi. Aynı zamanda Nvidia RTX 4000 ailesinde gelen yapay zeka birimleriyle beraber özellikle DLSS çağ atlamış durumda. DLSS oyunlarda yapay zekayı kullanarak piksel doldurma yapıyor. Bu sayede biz çok daha yüksek performans alabiliyorduk. 4000 serisiyle beraber gelen Frame Generation teknolojisinde artık DLSS teknolojisi yapay zeka birimlerini işlemci bağımsız olarak yeni kareler oluşturmak için de kullanıyor. Bu sayede oyunlarda çok daha yüksek kare saniye hızlarına şahit oluyorsunuz. 3 kata kadar performansın arttığını görüyorsunuz. Ve bununla da kalınmamış, Ray Tracing denen ışıklandırma teknolojisi GPU'ya çok yük bindiren bir teknoloji. Ama burada 3. nesli var artık. Zaten çok yüksek performans gösteriyordu GPU'lar. Şimdi Ray Reconstruction teknolojisi sayesinde 4000 serisi, 3000 ve 2000 serisi GPU'larda Nvidia DLSS açıkken Ray Tracing'in de çözünürlüğünü arttırıyor. Ve ışıklandırma, yansıma efektlerinde çok daha net görüntüler elde edebiliyorsunuz. Performans kaybı da minimize edilmiş durumda. Gerçekten bir 4000 serisi GPU'ya sahipseniz zaten dizüstü bilgisayarınızda rahat rahat oyun oynayacağınızı garanti altına alıyorsunuz. Tabii ki böylesi bir GPU destekleyebilmek için iyi bir işlemciye de ihtiyacınız var. İçerisinde Intel'in Core i7 13700H işlemcisine yer verilmiş. 14 çekirdek 20 izlek bir işlemci. Bu işlemci sadece 4070 oyunlarda beslemekle kalmıyor tabii ki. İşlemci odağında performans gerektiren çoklu ortam işleri olabilir, üretim işleri olabilir. Bu konularda da sizi yarı yolda bırakmayacak bir işlemci, bir dizüstü bilgisayarda bulabileceğiniz en iyilerden biri. Cinebench skoruna bakarak hem GPU hem de işlemcinin kabiliyetlerini kendi bilgisayarınızda kıyaslayabilirsiniz. Cinebench 2024 artık eğer GPU'nuz destekliyorsa GPU'da da render testi yaparak bilgisayarlar arasında kıyaslamaya yardımcı olabiliyor. Dizüstü bilgisayarda hızlı bir SSD'ye yer verilmiş. Böylece SSD odaklı çalışacaksanız eğer performans kaybı yaşamayacağınız garanti altına alınmış. Sadece bununla da değil, oyunlarda da tabii ki yüksek yüksek yükleme hızlarıyla yanınızda oluyor. 32 GB bellek ise hem bugün hem de yarın işleri için fazlasıyla yeterli durmakta. 165 Hz'lik ekran oldukça ince çerçevelerle döşenmiş. Üst tarafta kameraya baktığınızda oldukça geniş bir yer tutuyor burası. Sanki yüz algılama özelliğine sahipmiş gibi duruyor ama yok, Windows Hello özellikleri desteklenmiyor. Şimdi gelin kalitesine bakalım. Sonra diğer özellikleri yolumuza devam edelim.
Dizüstü bilgisayar üzerindeki kamera iyi ışıklı ortamlarda renkleri doğru seçiyor. 720p çözünürlüğe sahip ve bu kaydı da dizüstü bilgisayar üstündeki kamera ve mikrofonlarla gerçekleştiriyorum. Kameranın görüş açısı da geniş olduğu için video konferanslarda sorun yaşamadan, ekstra bir donanıma gerek duymadan bu bilgisayarda işinizi görebilirsiniz.
Dizüstü bilgisayarın tam boyutlarda numarik tuş takımında kapsayan bir klavyesi var ve benim sevdiğim şekilde Enter tuşu büyük tutulmuş. Yani Türkçe klavyelerde görmek istediğimiz bir şey bu. Aynı zamanda tuşların büyüklükleri, birbirine uzaklıkları oldukça iyi. Yazı yazarken çok kolay bir şekilde tüm tuşlara erişebiliyor ve geri bildirimler sayesinde basıp basmadığınızı çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Sadece oyun değil, yazı işlerinizde de fazlaca işinizi görebilecek bir klavyeden bahsediyoruz. Numarik tuş takımı sayesinde sayıyla ilgilendiğiniz, numarik tuş takımına ihtiyaç duyduğunuz her uygulamada da bu klavye yanınızda olacak. Klavye tam boyutlarda ve oldukça iyi bir şekilde dizayn edilmişken touchpad'e geldiğimizde touchpad'in böylesi bir dizüstü bilgisayar için çok küçük tutulduğunu görüyoruz. Monster büyük ihtimalle yanında zaten bir fare kullanacağınızı düşünmüş. Aynı zamanda touchpad'de üst kısım kliklenemiyor. Yani aşağıda tıkladığınızda touchpad'e klikleme hissiyatı verirken, içeri doğru klik sesini alırken üst kısımda menteşenin yapısı gereği tıklayamıyorsunuz. Deneyimi oldukça törpüleyen bir hissiyat bu ne yazık ki. Hani evet, dokunmatik algılıyor ama tıklama hissiyatı touchpad'de üst kısımda yer almadığı için ben mesela zorlandım kullanırken. Bu yüzden bu bilgisayarı bir fareyle kullanmayı tercih edeceğinizi düşünüyorum. İşinizi görmüyor mu? İşinizi görüyor ama işinizi görmek ötesinde hani her işte kullanırım, fareye ihtiyaç duymam diyebileceğiniz kabiliyette bir touchpad değil. Bunun altını tekrar çizeyim. Dizüstü bilgisayarın oyunculara yönelik bir dizüstü bilgisayar olduğunu vurgulayan şey RGB oluyor günümüzde. Bu dizüstü bilgisayarda RGB iki yerde kullanılıyor. Bir tanesi klavye, bir tanesi de egzoz çıkışlarında. Bunun haricinde göz alıcı renkleri, ışıklandırmaları bu dizüstü bilgisayarda görmüyoruz. Yani iş ve oyun odaklı hibrit bir yapı kullanacaksanız tasarımı ve RGB'nin kullanım tarzıyla oldukça uygun olduğunu söylemek mümkün. Giriş çıkış portları olarak oldukça zengin bir dizüstü bilgisayara sahibiz. Özellikle güç girişi, Ethernet ve benzeri giriş çıkışlar, yani böyle tak ve unut giriş çıkışlar bilgisayarın arkasında konumlandırılmışlar. Elinizin altında değiller, kablo kalabalığı yapmıyorlar. Bu benim sevdiğim bir tasarım ve her dizüstü bilgisayarda görmek istediğim bir şey. Aynı şekilde sağ ve sol tarafa da sürekli böyle erişmek isteyeceğiniz portlardan yine konumlandırılmış. İşte USB-A portlarımız var, SD kart okuyucumuz var. Bilgisayarın genel olarak giriş çıkış portları fazlasıyla yeterli, herhangi bir dönüştürücüye ihtiyaç duymadan rahatlıkla kullanacaksınız.
Şimdi bir dizüstü bilgisayar satın aldığınızda aynı zamanda ses çıkışı da ayrı bir öneme sahip. Her zaman kulaklık takmak istemiyorsunuz. Film izlerken de rahat rahat kendi hoparlörlerinden de bu sesi duymak istiyorsunuz. Monster dizüstü bilgisayarlar içerisindeki en iyi ses çıkışına sahip makinelerden biri olabilir T6. Evet, baslar konusunda bir tık zayıf kalıyor ama genel hatlarıyla benim şu ana kadar deneyimlediğim ses seviyesi ve ses kalitesi olarak en iyi Monster dizüstü bilgisayarlardan bir tanesi. Fan ve soğutma dizüstü bilgisayarlarda insanların en çok umursadığı, en çok önemsediği şeylerden bir tanesi. Şimdi bu dizüstü bilgisayarda klavyenin hemen sağ üst köşesinde 3 tane tuş görüyorsunuz. Bunlar kilitleme tuşu, bir tanesi performans tuşu, bir tanesi de güç tuşu. Performans tuşu oldukça önemli ama dizüstü bilgisayarlar en yüksek verimlilikte faydalanabilmek için hep turbo modunda çalıştırmanızı tavsiye ederim sizlere. Genelde Windows güç yönetimi konusunda ben çok iyi bulmuyorum. Yani düşük güç modundayken hiç beklenmedik hıçkırmalar, takılmalar yaşayabiliyorsunuz. Turbo modundayken de bu dizüstü bilgisayarın sevdiğim tarafı Windows ortamında fanı genelde açmıyor. Yani bazı dizüstü bilgisayarlar var. Windows'ta çalışırken dahi fan sürekli uuu diye çalışmaya devam ediyor turbo modundayken. İyi dengelemişler. Oyunlara girdiğinizde ise evet, fan ortalamanın üzerinde bir şekilde duyulabilir oluyor. Yani kulaklık takmadığınızda uzun oyun seanslarında sizi rahatsız edebilir yakından bu sese maruz kalmak. Ama bilgisayarı serin tutmayı sağlayabiliyor turbo modundayken ve yüksek performans alabiliyorsunuz. Oyunlar demişken tabii ki önemli bir konu oyun performansı ve 4070'ten bahsediyoruz. Cyberpunk'ı ultra detay ayarlarda eğer bu dizüstü bilgisayar üzerinde deneyimlemek isterseniz oldukça akıcı, keyifli bir deneyim yaşıyorsunuz. FrameGen teknolojisiyle beraber bu oyun 2K çözünürlükte çok yüksek performans sergiliyor. Yani Cyberpunk ilk çıktığında çok makinede kastı. İnsanlar turbo modda, ultra modda nasıl oynayacaklarını bilemediler ama şu anda bir dizüstü bilgisayarda bile rahatlıkla çok yüksek FPS değerlerinde 2K ultra çözünürlükte Ray Tracing açıkken bu oyunu deneyimleyebiliyoruz. Spider-Man'de bütün ayarlar ultradayken FrameGen açık bir şekilde oyun 80 FPS üstünde çalışıyor. Çok rahat, akıcı bir deneyim alıyorsunuz. 2K çözünürlükten aşağısını deneyimlemeye gerek yok. Bu makinede yeni nesil oyunlar ultra çözünürlükte çoğu zaman 2K'da çok çok iyi bir şekilde, akıcı bir şekilde oynanabiliyor. God of War'a geçtiğinizde de Ray Tracing Quality modundayken 2K çözünürlükte ultra detay ayarlarda 60 FPS'nin üstünde en dolu sahnelerde, en böyle grafiksel olarak güç gerektiren sahnelerde de makine takılmadan bana mısın demeden çalışmaya devam edebiliyor. PUBG gibi rekabetçi oyunlara girdiğinizde de 2K ultra çözünürlükte yine oyunun 120 FPS'ler üstünde çalıştığını görüyorsunuz ki PUBG'de DLSS veya benzeri herhangi bir hızlandırma teknolojisinden faydalanamıyorsunuz.
Buna rağmen oyun çok hızlı, akıcı bir şekilde deneyimlenebiliyor. Rekabetçi oyunlarda da 165 Hz ekranın hakkını vererek oyunu oynayabiliyorsunuz. Yine Red Dead Redemption 2 de bence oyun testlerinde göz ardı edilmemesi gereken oyunlardan bir tanesi. Ultra detay grafiklerde DLSS kapalıyken açmaya gerek bile duymuyorsunuz ki açarsanız daha yüksek FPS alabilirsiniz. 2K çözünürlüklü ultra detayda oyun 60 FPS'nin üstünde akıcılıkta deneyimlenebiliyor. Bu dizüstü bilgisayar 13700H işlemcisi 4070 ekran kartıyla beraber 2K ultra detay oyunculuk için yeterli bir dizüstü bilgisayar olmayı başarmış. Sıcaklık ve genel performans değerlerini de yine oyunlarda sol üst köşeden okuyabilirsiniz tabii ki. Genel hatlarıyla benim beğendiğim bir dizüstü bilgisayar oldu ve boyutlarına rağmen taşınabilitesi daha yüksek bir güç adaptörüyle beraber geliyor. Tabii ki bu dizüstü bilgisayarı prizden çıkartıp kullanmaya çalıştığınızda yani o makine değil. Dizüstünde kullanacağım, işte prizden uzakta gezineceğim, uzun süreler bir daha prize takmadan, şarj etmeden kullanacağım makinesi değil. Bunun için farklı makineler almanız lazım. Eğer masa üstünde çalışıyorsanız eğer, yüksek performans almanız gerekiyorsa, mobilite sizin için önemliyse, yazlık, ev, iş, yurt arasında sürekli olarak bilgisayarı taşıyorsanız eğer, bu makine şu anki performansıyla beraber fazlasıyla yeterli görünüyor. Malzeme kalitesine gelecek olursak, malzeme kalitesi Monster her seferinde malzeme kalitesini arttırarak karşımıza çıkıyor. Bu makine de onlardan bir tanesi. Köşesinden tutup salladığınızda da çatır çutur cart curt sesler duymuyorsunuz. Kasanın esnediğine şahit olmuyorsunuz. Bence önemli konulardan bir tanesi. Her markanın dikkat etmesi gereken bir durum. Çünkü cihazların fiyatı artıyor artık. Kimsenin kalitesiz mal almaya tahammülü kalmadı. Satın aldığınız ürünün uzun süreler sizinle beraber yoldaşlık etmesini istiyorsunuz. Parmak izi tutma konusunda da yine kullandığım en iyi Monster dizüstü bilgisayar olabilir. Bunu da altını çizeyim. Evet, genel hatlarıyla sizlere Monster Tulpar T6 hakkındaki görüşlerimi aktarmaya çalıştım. Sizin de yorumlarınız önemli. Lütfen eğer kullanıyorsanız bu dizüstüyü diğer kullanıcılarla deneyimlerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.